Özyeğin Üniversitesi Trace Reading bölümünde dört bölüm var. Bu dört bölümde ne gibi sorular var ve onlara nereden çalışabilirsiniz, onları söyleyeyim. Bu dört bölümde yaklaşık on bir on iki soru reference ve guess the meaning. Reference ve guess the meaning ne demek biliyor musunuz? Bu parça içerisinde bazı kelimelerin altları çizilir. O kelimelerin ne anlama geldiğini bulmaya çalışırsınız. İşte onlar reference'lar. Mesela he'nin, she'nin, they'in altını çizer. Şıklarda onun anlamını bulmaya çalışırsınız. Guess the meaning dediğimizde kelimeyi öngörmeye çalışma, tahmin etmeye çalışma. Bir kelimeye yazılır orada ve o kelimenin eş anlamlısını bilmeniz beklenir. Dolayısıyla bu iki becerinizi geliştirmek çok işinize yarar. Sınavın dörtte birinden fazlası bundan oluşuyor. Bir de Match the Paragraph diye bir bölüm var. Yani bir parça var, paragraflar var. Onları başlıklarıyla eşleştiriyorsunuz. Yani match the headings, daha doğrusu match the paragraph demeyelim de match the headings, yani başlıklarla paragrafı eşleştirme. Bu da IELTS Reading bölümünde var. Bunu bulmak için internete e, match the headings IELTS Reading yazsanız bol miktarda çalışma çıkar. İlk bölüm için de toefl kitaplarına bakabilirsiniz. Proficiency kitaplarına bakabilirsiniz.